İhsan Kartal-î Efendi, yine bir cuma vakti, halkın şaşkın bakışları arasında Galata'dan Sultanahmet'e, semada aheste aheste süzülmektedir. Küçükken Kaf Dağı'nda bulduğu yavru bir ankayı büyütmüş, kendine binek etmiştir. Afacanların dedesi, yiğitlerin hocası, muhtaçların babası, halkın göz bebeğidir. Nerede fukara var, eliyle koymuş gibi bulmakta, ihtiyacını gidermektedir. Galata'yı evi bellemiş, tepesindeki konakta yaşamaktadır. Zira Hezarfen Ahmet Çelebi yıllar sonra aynı yerden uçacaktır. Gün buya, cuma namazlarına Sultanahmet'e uçmaktadır. Herkes onun kartalına şaşırır ama o başka bir şeye şaşırmaktadır. Kendisini uçurana değil, ona bu kanatları verene, onu semada bir süs gibi yaratana, rüzgarda süzene şaşırmaktadır.